Evet, selamlar herkese. Bugün Tesla Model Y aracıma aldığım bir aksesuarla ilgili sizlere paylaşım yapmak istiyorum. Işıktan biraz parlıyor ama şöyle göstersem sanırım anlaşılır. Bu birçoğunuzun da sanıyorum internette denk geldiği sexyknob olarak geçen, daha çok Amerika ve Avrupa ülkelerinde kullanımını gördüğümüz fiziki tuş imkanı sunan ve bunların farklı fonksiyonları tanımlanabildiği bir aksesuar. Commander denilen bir aygıt ile sağ ön yolcu bölümünde bulunan bir porta bağlanarak kablosuz olarak o Commander ile haberleşiyor bu cihaz. Gücü içerideki USB bağlantılarından alıyor. Şuradan göstereyim. Buradan bağlantısı var. Bu seyyar sökülebiliyor. Direkt kızağa oturtulabiliyor. Ne gibi özellikler getiriyor derseniz, örnek vermek gerekirse mesela benim ilk sayfaya atadığım özelliklerden biri rejenerasyonun burada farklı kademelerde ayarlanabiliyor olması. Özellikle uzun yol sürüşlerinde aracı akıtmak istediğimizde, ayağımızı frenden çektiğimizde rejenerasyon istemiyorsak bir nevi boşalmak gibi buradan rejen miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu yine soğuk havalarda koltuk ısıtmayı hızlıca açıp kademesini ayarlayabilmek için sıkça kullandığım bir özellik. Bu arada her kademede titreşim de veriyor cihaz. Bunun ayarlarından yapılabiliyor. Hakeza arkada havalandırmayı aç kapama bir butonla, mesela torpidoyu açma basıyorsunuz, buradan açılıyor gibi. Üç farklı ayarlanabilir sayfası var. Şöyle göstereyim. Mesela ikinci sayfaya ben ön bagajın açılmasını, arka bagajın açılmasını, fan hızının ayarlanmasını, arka sis farının açılmasını ayarladım. Bu arada orta tuşla ilgili de şöyle farklı fonksiyonlar var. Buradan orta tuş da aslında bir 5. tuş oluyor. Buradan kabin sıcaklığını da artırıp ayarlayabiliyorsunuz. Bu direkt ekrana yansıyor buradan çevirdiğiniz değerler. Bu da farklı bir diğer tuşu. LED güzel bir aydınlatması var. Bu renk değişikliği yapılabiliyor. Bu arada cihazın bir mobil uygulaması var. O uygulama aracılığıyla girip hem bu butonlara atamış olduğunuz kısa yolları, fonksiyonları değiştirebiliyorsunuz. İlave farklı fonksiyonlar da var bu tuşlar haricinde kullanılmayan. Nedir mesela? Örnek veriyorum. Sol ön sürücü kapısının kolunu 3 saniye çekili tuttuğunuzda frankı açabiliyorsunuz mesela. Ya da şarj portunu açabiliyorsunuz. Ben mesela bazen aracın ekranından bunu yapmak Yapmayı unuttuğumda dışarıdan tekrar araca binmeden kapı kolunu 3 saniye basılı tutarak direkt frankı açabiliyorum. Güzel bir aparat diyeyim aslında. Ben aktif olarak kullanıyorum. Hafif bir ton farkı var gibi şöyle. Çok aslında irite edici bir şeyi de yok. Güzel. Bu ilave aparatı da ben sonradan almıştım. Böyle iki farklı aparatı kullanıyor durumdayım şu an. Böyle ilgilenenlere, merak edenlere kısa bir tanıtım yapmış oldum. Sorularınız varsa yanıtlamaya çalışırım. Teşekkürler.